Hı.
Hayırdır Elif Hanım, o nasıl, ne biçim dudak o öyle? <laughs> Nasıl çirkin oldu kız, düzelt şu sıfatını hele bir. Çipçirkin oldun, ne oldu?
Abim.
Kızım, abin de yani, ne, ne oldu abin, ne yaptı sana?
Her şeyime karışıyor.
Kızım melek yüzlü adam bak, görüyor musun? Ne, ne ağzın yüzüne öyle değil mi? Şuna bak. Karizmaya bak adamda. Lan! Mikrop. Heh, ne oldu abin, neydi? Abinle derdin ne senin ya?
Her şeyime karışmasın.
Ya karışır o abi.
Karışamaz.
Ben yokken vekil o. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Ne yo?
Yok.
Vallahi ben tam yetki verdim ona. Kellenizi gövdenizden ayırır. <laughs> Ne yapıyor abin sana?
Böyle.
Ne yapıyor?
İşte her şeyime karışıyor. Şunu yapma, bunu yapma, onu yapma.
E tamam, olabilir. Sen de yapma onun yapma dediklerini. Bu kadar basit.
Onu döv.
Onu döveyim mi?
Evet, döv.
Kızım ben oğluşumu nasıl döveyim ya? Yani şeker gibi çocuk.
Döv.
Döveyim mi?
Hı?
Sen dövmenden döv, döv demenden dövülür mü adam? Ne?
Dövülür.
Dövülür.
Evet.
Gel lan buraya. Hazır ol da dur lan. Niye dövüyorsun lan sen benim kızımı? Vur lan gözüm şuraya. Vur sıfatını da şuraya. Defol git, bir daha dövme kızımı.
Hı?
Nasıl iyi dövdün mü?
Öyle mi dövülür? İlk sana da bir derdimizi anlat.
Nasıl döveceğim ya kızım? Hı?
Böyle.
İlla pekmezini mi akıtacaksın?
Evet.
Ne evet?
Hmm.
Önce senden başlarım bak.
Hayır.
Abin dediğini tutacaksın. Şart, şap şart.
Hmm, no.
Duydun mu? Duydun değil mi? Ha. Abi de dövülmez, kardeş de dövülmez.
Evet ama
Tamam mı? İkiniz de benim tatlımsınız. Dövülmez kimse.
ama abim benim sözümü dinleyecek.
Oo!
Abim benim sözümü dinleyecek.
Ben dediğim tutulacak, bitmiştir.
Tamam, o da benim sözümü dinlesin.
Tamam mı? Söz mü? Abinin sözünü dinleyecek misin?
Da da da.
<laughs> İyi, tamam. Teşekkür ederim derdini anlattığın için. Bak ben de cezasını verdim. Onu uyarırım ben gerekli şekilde. Tamam mı?